PlayStation 5 duyurusunun ardından tabii ki gözler PlayStation 6'ya döndü. Evet, öyle çok da merak ettiğimiz bir cihaz değil şu an için. Önümüzde birkaç yıl var. Ancak bilgiler yavaş yavaş gelmeye başladı. Ve geçtiğimiz günlerde cihazın donanımına dair bazı bilgiler ortaya çıktı. Selamlar herkese, ben Özgür. Yine bir PlayStation haberiyle karşınızdayım. PlayStation 6'nın geçtiğimiz günlerde çeşitli bilgileri ortaya çıktı. Aslında önemli ama öyle çok da üzerine konuşulası bir detay değil ama ben yine de şu ana kadarki tüm PlayStation 6 ile ilgili bilinenleri bir sizlere aktarayım istedim. Evet, PlayStation 6'nın geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan bilgiye göre çipi belli oldu. Yine PlayStation 4'te ve 5'te olduğu gibi Pro'da da olduğu gibi PlayStation 6'da da AMD çip kullanılacak. Biliyorsunuz bu AMD çipi PlayStation 4 zamanında geçmişlerdi. PlayStation 3 zamanında Cell mimarisi kullanılıyordu. 4'le birlikte AMD tarafına geçilmişti. Xbox zaten o tarafı kullanıyor. Ve aslında şu anda baktığımızda oyun tarafında konsolların direkt olarak kullandığı, bizim de sevdiğimiz, güvendiğimiz bir şirket olduğunu söyleyebiliriz AMD'nin. Ki geçtiğimiz aylarda bir haber de ortaya çıkmış. Yani AMD ve PlayStation birlikteliği aslında öylesine basit bir birliktelikten öteye gitmiş bir durum. AMD'nin geçtiğimiz yıllarda batmasını kurtaran konsolun PlayStation 4 olduğu açıklanmıştı. Böyle bir bilgi ortaya çıkmıştı. Açıklanmamıştı da böyle bilgi ortaya çıkmıştı. Bu yüzden aslında AMD ve PlayStation birlikteliği önemli bir birliktelik. Ve aslında şöyle de ilginç bir şey var. Evet, PlayStation 6 için yine AMD kullanılacak ama bu sefer Intel'de ciddi rakiplerden birisiymiş. Aslında bir olayın başına gidelim. 2022 yılında bir böyle anlaşma için toplanılmış ve Intel'de o masadaki isimlerden birisiymiş. Intel'de PlayStation 6'da Sony'nin kendisiyle çalışması için masaya oturmuş, tekliflerini yapmış. Ancak sonunda AMD kazanmış bu yarışı ve PlayStation 6 yine AMD çipi göreceğiz. Ve söylenenlere göre Intel bu konuda gerçekten iddialıymış. Hatta bu olay ortaya çıktıktan sonra Intel konuyla ilgili de bir açıklama yaptı. Biraz da böyle sert bir üslupla aslında açıklama yaptıklarını söyleyebiliriz. Hani bizim tarzımız belli, kalitemiz belli zaten. Hiç böyle bir şey gerek yoktu. Ama gelecek planlarıyla ilgili açıklama yapmayacağız tarzında bir açıklama yapmış. Yani Intel de bu konuda gerçekten istekliymiş. Çünkü baktığınızda bu tarz şirketler için ciddi para kazandırıyor diyebiliriz. Sonuçta baktığımızda PlayStation 5 bile 50 milyon üzerinde bir satış sayısı yakaladı ve burada hani direkt AMD içinde kullanıldığı için ciddi bir sayı, ciddi bir miktarda para kazanıyordur. Ve Sony'nin PlayStation 6'da özellikle AMD tercih etmesinde iki ana sebep olduğu söyleniyor. Birincisi PlayStation 5 ve PS5 Pro'da kullanmış oldukları çip, yani AMD'nin yapmış olduğu çipten kaynaklı. Demek ki bundan çok memnunlar bu çipten. O yüzden hani öncelikli olarak yine AMD tercih etmişler ama ikinci bir durum daha var. Aslında burada PlayStation'ın neden AMD'yi tercih ettiği değil, bu ikinci sebep PlayStation'ın neden Intel'i tercih etmediğini ortaya çıkartıyor. PlayStation 6'da Sony'nin en önemsediği konulardan birisi geriye dönük uyumluluk. Biliyorsunuz PlayStation 5'te PlayStation 4 oyunlarını oynayabiliyoruz ama PlayStation 3 oyunlarını oynayamıyoruz. Bunun sebebi Cell mimarisinin biraz sıkıntılı olması ve PlayStation 5 tarafında, hatta 4 tarafında oynatılamıyor olması. Bildiğiniz gibi Xbox One ve Xbox Series S'te, X'te Eski oyunların tamamını oynayabiliyorsunuz. Oynayamadığınız çok az oyun var ve bu da gerçekten güzel. Ve yine aynı durum yaşansın istemediği için PlayStation, yani Sony tarafı Intel'e geçmekten biraz korkmuş. Zaten Intel'in yaptığı açıklama da bunun üzerine bir açıklama. Intel'e geçmekten korkmuş ve yine AMD ile devam etmek istemiş. Yani dediğim gibi aslında PlayStation 6'da öncelikli bir konumda geriye dönük uyumluluk ve özellikle işte PlayStation 4 oyunlarının, PlayStation 2 oyunları olur mu sanmıyorum ama PlayStation 4 oyunlarının ve PlayStation 5 oyunlarının PlayStation 6'da da oynanabilir olmasını PlayStation ciddi bir şekilde istiyor. Bu önemli bir şey çünkü artık teknolojiler de inanılmaz bir seviye atlamadığı için biliyorsunuz PlayStation 5'in ilk 3 yılında ilk 3 yılında çıkan oyunların hepsi PlayStation 4'te de oynanabiliyordu. Burada da birkaç sebep var aslında. Hani yeni oyun yapmak bir süreç, eskisine göre daha uzun bir süreç istediği için ister istemez bir önceki konsolda ciddi sayıda bir satış olduğu için oradaki kullanıcıların hepsini bir anda kaybetmek istemiyorlar. Bu yüzden eski nesile de çıkartıyorlar. Zaten teknoloji anlamında da inanılmaz bir fark bulunmuyor. Bu yüzden geriye dönük uyumluluk olsun isteniyor ki ben de açıkçası tabii ki olsun isterim. Yani bu yüzden sırf Intel'e geçildi diye böyle bir özellikle feragat etmek istemem. Çünkü şu anda PlayStation 4'ten, PlayStation 5'ten ciddi bir kütüphanem bulunuyor ortada ve bunların hepsini de PlayStation 6'da yine oynamak isterim. Kısaca aslında şunu söyleyebiliriz PlayStation 6 için ilk bilgi arasında. Yine AMD ile anlaşıldı ve geriye dönük uyumluluk PlayStation için önemli bir konu olacak ve bu yüzden de Intel ile değil AMD ile anlaşıldı. Intel'in de bu yarışa girmeye çalışması enteresan. Belki Xbox tarafında ciddi bir atılım yaparlar ve o tarafla anlaşırlar. Bu sefer hani gerçekten de PlayStation ve Xbox'ın arasındaki olay, yarış biraz daha farklı bir yöne evrilir. Bir yandan da Intel AMD yarışmasına dönmüş olur. Gerçekten de ilginç olabilir. PlayStation 6 ile ilgili ilk bilgiler bu şekilde. Yani şu an için bildiğimiz tek bir şey bu. Ama daha öncesinde kanalımda da videosu var. Xbox ya da daha doğrusu Microsoft PlayStation 6'nın çıkış tarihini sızdırdı da diyebiliriz. Ortaya attı da diyebiliriz. Microsoft'un daha önce biliyorsunuz bazı belgeleri ortaya çıkmış çeşitli davalardan kaynaklı. O davalar sürerken çeşitli belgeler ortaya çıktı. O belgelerin içerisinde PlayStation 6'ya rakibin en büyük konsolunun, yeni nesil konsolunun 2028'de çıkış yapacağını düşündüklerini söylemişlerdi. Hatta 2028'de beklediklerini söylemişlerdi. Bu da aslında daha önceki söylentilerle, sızıntılarla bir araya getirince 2028'den önce yeni nesil konsolları görmeyeceğiz anlamına geliyor. Bunu zaten Microsoft'un beklemesinin en büyük sebebi de eğer kendisi bir konsol çıkartacaksa o da 2028 yılında çıkartmayı düşündüğü için yine PlayStation aynı şekilde 2028 yılında çıkış yapacaktır. Yani şunu söyleyebiliriz, 2028'den önce yeni nesil bir konsol görmeyeceğiz gibi duruyor ki zaten bir önceki nesle baktığımızda 7-8 sene sürdü o da. Bu da yine 7-8 sene sürse zaten 2020'de çıktı. 2028 bizleri işaret ediyor. O yüzden öyle çok da enteresan bir tarih değil. Yani sonuç olarak önümüzde bir 4 yıl daha var PlayStation 5'te. Zaten Pro'da daha yeni çıkıyor. Bir 4 yıl daha böyle gideceğiz gibi duruyor. Bunun dışında PlayStation 6 ile ilgili aslında söylenti değil veya sızıntı da değil ama PlayStation'ın, daha doğrusu Sony tarafının yeni kontrolcü için çok fazla patent aldığı biliniyor. Bunlar ortaya çıktı. Özellikle biliyorsunuz zaten yeni nesilde bence, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama Yeni nesilde ne konsolların teknolojisi, ne işte RTX olsun, ne bileyim işte Ray Tracing olsun, DLSS olsun, bunların hiçbiri değil. Bence donanım anlamında bu neslin gerçekten de seviye atlatan en tepedeki ürünü kesinlikle DualSense oldu. Geçtiğimiz günlerde Astrobot'u oynarken de dedim yani çok başka bir deneyim katıyor bu kontrolcü oyuna dedim ve bunu bir sonraki nesilde PlayStation 6'da Sony'nin daha da ileriye götürmek istediğini biliyoruz. Daha önce çıkan söylentilerde işte soğutmayla ilgili ve sıcaklıkla ilgili bir durum olacağı söyleniyordu. Atıyorum oyunda çöl gibi ortama gittiniz. Kontrolcüden o sıcaklığı size vermeye çalışacak. Daha soğuk bir yere gittiniz, o soğukluğu size vermeye çalışacak. İşte ne bileyim kokularla ilgili çeşitli patentler var. Sony bunların patentini şu anda alıyor. Demek ki üzerinde ciddi bir şekilde çalışıyor. Bunların birçoğu büyük ihtimalle yeni nesil kontrolcüde olmayacaktır. Sadece hani ileride birileri almasın, ileride biz yaparız diye alıyorlardır patentleri ama gerçekten hani DualShock 4'ten DualSense'e geçişteki gibi bir fark olmasa da yine ben ciddi bir fark bekliyorum açıkçası yeni nesil kontrolcüde. Çünkü dediğim gibi PlayStation o tarafta gerçekten de Xbox'ın çok büyük bir farkla önüne geçti. Konsolun kendi teknolojisi çok tartışılabilir, oyunları tartışılabilir ama kontrolcü anlamında gerçekten PlayStation bu özelliklerle kesinlikle önüne geçti. Bu bilgiler dışında PlayStation 6 ile ilgili çok da bir detay bilmiyorum. Dediğim gibi zaten daha 4 yıl olduğu için illaki söylentiler çıkacak. Bunlarla ilgili çok ciddi üzerinde konuşulası söylentiler çıkarsa yine video hazırlarım elbette. Ama sizlere şimdiden şunu sormuş olayım. PlayStation 6 için heyecanlı mısınız? Bekliyor musunuz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.